Nasıl yani ta, şunu diyorum, sızım sızım bir ağrım mı atıyorum?
Sızım sızım. Yani şöyle diyor, düğür düğür hocam. Bütün sırtım böyle benim, yani kaslarım elime geliyor. Sırtımda bazı noktalar elime geliyor. İşte omuzlarıma elimi atamıyorum.
Düğüm düğüm de denir.
Düğüm düğüm derler. Hı. İşte e, belim çok tutuk kalkıyorum ya da akşama doğru hiçbir tarafım tutmaz oluyor ya da sızlıyor şeklinde bize başvuruyorlar.
Yani bir ağrı uzmanına e, gitmemiz lazım bu durumda. Peki e, hanımlar şimdi mesela e, bayrama doğru da gidiyoruz. Koşturuyor herkes iftar için, e, telaşeler var, evlerde alışverişler var, çocuklar, e, okullar kapandı.
Evet. Doğru.
Bir tavsiyeniz olabilir mi hanımlara önerebileceğiniz, hani bir parça onları rahat ettirebileceğiniz bir...
Rahat edilebilecek. Şimdi fibromiyaljinin aslında temel mekanizmasında stres yatıyor. Hı. Biz düşünsel yapımız rahatlatmaz ise <coughs> vücudumuz buna cevap olarak boynumuzda, sırtımızda ya da belimizdeki kasların spazmını veriyor. Hı. O yüzden biraz rahatlamaları konusunda, düşünsel yapıları ya da günlük akışları konusunda biraz daha rahatlamalarını önerebilirim. Ve çünkü mükemmelliyetçi kişilik yapılarının hastalığı aslında bu. Hele İstanbul gibi bir yerde her şeye eşit ağırlıkta ve eşit güzellikte yetişmeye çalışırken biz kadınlar, vücudumuzun herhangi bir yerinde ağrının olmaması imkansız neredeyse. Yani bu mükemmelliyetçilikten birazcık uzaklaşsınlar ve gevşemeye yönelik biraz hayat tarzını yeter, olduğu kadar, olduğu kadar demek lazım.
Aman kalsın işler <laughs> şeklinde. Evet, evet. Biraz o stresten uzaklaşmamız lazım.
Evet.
Çok doğru söylüyorsunuz. Peki tedavide yenilikler var mı?
Var.
Tedavide e, iyi şeyler var mı?
Var. Var.
Biraz da onlardan bahsedin.
Çok güzel şeyler var. Şimdi der, e, şöyle sabır gerektiren bir tedavi sürecimiz var ve aslında ağrı tamamen multidisipliner dediğimiz birden başka birden başka e, branş hekimlerinin yan yana gelerek hastaya yaklaşmasını gerektiren bir e, bölüm.
Zor mu bu tedaviler?
O yüzden psikiyatri, psikoloji, fizik tedavi ve rehabilitasyon. Buradaki hekim, evet duruma göre hekim arkadaşlarla beraber biz hastalarımızı değerlendiririz ve tedavide asıl amaç bu fibromiyaljiye neden olan e, mekanizmayı çözebilmek.
Duruma göre.
Tam tanıyı ve mekanizmayı bulabilirsek tedavimiz çok kolay. Birincisi e, hastaya öncelikle ilaçlarla tedavi vererek o kasları gevşetmeye yönelik ya da mevcut stres ya da duygusal, bilişsel fonksiyonlarını rahatlatmaya yönelik tedaviler başlarız. Arkasından da kuru iğne tekniğinden tutun da aklınıza gelebilecek o hassas on sekiz noktadan hangileri hassas ise e, radyo frekans termokoagülasyon dediğimiz neredeyse bir seansta çözebildiğimiz daha girişimsel ve ileri ağrı tedavi yöntemlerini uygulayabiliriz.
Evet, gerçekten çok iyi şeyler e, yapılıyor.
Evet.
Bunu çekmeye değmez diyorsunuz, yani çekmeyin diyorsunuz.
E, yeter ki tanı konulabilsin ya da şikayetler başlandığı zaman ya bende gitmeyen, yolunda gitmeyen bir şeyler var deyip e, adrese yönelik hekimlere gidilebilsin.
Evet, doğru. Evet, en çok algoloji yani ağrı uzmanına e, başvuran ağrılı hastalar kimlerdir?
En çok bize baş ağrılı ve bel ağrılı hastalar gelir. Ee, diğer üçüncü sırada diz ağrıları vardır. Dördüncü sırada da diğer meslektaşı, meslektaşlarımızın bize gönderdiği kanser ağrısı hastalarımız vardır. En çok bu dört grup hasta bize gelir.
Evet, e, hakikaten zor. O ağrılar da çok zor. E, peki orada e, kanser ağrısı nasıl tedavi edilir mesela?
Hı hı.
E, orada neler yapılıyor? Onlardan da söz ederseniz.
Neler yapılıyor? Şimdi Derya Hanım, hep e, konuşmamın başında da şunu söylüyorum ben. E, ağrının mekanizmasını eğer bulabilirsek tedaviler yüz güldürücü. Kanser ağrısında üç tane neden var. Kitlenin bulunduğu yere ait olan neden. Kitlenin, yani kanser tanısı almış olan organın uzak organlara eğer bir yayılımı varsa onunla ilgili ortaya çıkan bir ağrı nedeni. Diğeri de tedaviye bağlı, yani radyoterapi, kemoterapi ya da cerrahiye bağlı. Bu üç nedene bağlı hangisine aitse ağrı, biz o üçüne ayrı ayrı yaklaşırız. Ama temelde iki tane yolumuz vardır. Yine medikal dediğimiz ağrı kesicilerle, ki bazen kırmızı reçete ve yeşil reçeteli özel ilaçlar, morfin ve türevlerine başvurmak durumunda kalırız. Diğeri de kişinin ağrısını neredeyse yüzde doksana kesmemizi isteyen hastalarda da morfin pompaları gibi omuriliğe özel uyguladığımız bir takım girişimsel ileri yöntemli tedavilerle kanser ağrısını ortadan kaldırmaya çalışırız.
Evet, o ağrıların çok kötü olduğunu e, biliyorum.
Dramatik ağrılardır maalesef.
Allah rahmet eylesin annemden.
Allah rahmet eylesin.
E, çok e, zor. Allah herkesin şifasını versin.
Sıkıntılı. Amin.
Hakikaten çok zor.